Değerli izleyenler, şimdi ekonomiye dair gelişmelerle devam ediyoruz. Altın ve döviz kurundaki sert dalgalanmalar ekonomiyi olumsuz etkilemeye devam ediyor. Ekonomik sıkıntılardan en fazla etkilenenler ise dar gelirli vatandaşlar oluyor genellikle. Biz de mikrofonumuzu halka uzattık. Tabiri caizse bir dokunduk bin ah işittik.
Bir asgari ücretle adam altın almaya çalışmaya kalkarsa tahminimce ayda 5 gram yağ alır ya alamaz. O da hiçbir şey yemeden içmeden, hiçbir şekilde kira ödemeden. Yani 5 gram bile doğru düzgün alamıyor altın. Bekar olan kardeşlerimiz var. Ondan sonra onlar şu anki durumlarda evlenemezler büyük bir ihtimalle.
Döviz ve altın olay yükselişi hayatımızı çok zorlaştırdı. Niye desen? Çünkü artık bir şey alınmıyor.
Bu altın yükselişinde mesela bizim bekarlarımızı çok feci bir şekilde etkiliyor.
Altına bakarsanız artık evlenen insan yok. Zaten bizim çeyizler üzeri. Biz çeyizleri artık unutmuşuz. Dolar herkese öyle başına alıp gidiyor.
İnsanlar alışveriş yapamıyor çünkü özellikle bu aylar normalde düğün aylarıdır, alışverişin olduğu aylardır. Şu an çok insan ne düğünü yapıyor ne bir şey. Bizimkiler, bizim iş üzerinde. Yani bayan gelir malzeme alır kendine. Şimdi düğün yapamadığı için herhangi malzeme gitmez. Dövizin en yüksek meblası oldu. Şu an gidip mal alamıyoruz onu.
Bu doların yükselişi bizim piyasanın hani düşüşü demektir. Mesela bu altın dolar olsun esnafa bütün hani büyük bir zarar olması demektir yani.
Parası olan için iyi. Olmayan için kötü görüyorsunuz. Müşteri yok. Dükkanda sabahtan akşama kadar oturup bekliyoruz bir müşterinin gelmesini. Fiyatlara yansıyor. Gıdaya yansıyor. Yani her tarafa yansıyor yani öyle diyeyim.
Hayatımızda artık erkekler, kızlar evde kaldı. Bunu diyebilirim. Çünkü niye diyesen? Çünkü adam evlenecek. Ben çocuğumu evlendireceğim. Para yok. Yani olsa da altın alacak güçte değilim.
Valla döviz ve altınların yükselişi hayatımızda çok büyük bir rol oynadı. Yani evlenmek isteyen insanlar için çok büyük bir darbe oldu. Hani bunu söyleyebilirim. Herkes de görüyor zaten.
Şu anki ortamda pandemiden dolayı güvensizlik bir ortam var. Çünkü insanlarda para var, bir akış oluyor. Ama yani değil bizde, Türkiye genelinde değil, dünya genelinde bu yükseliş var. Tek bizde olmuş olsaydı derdim ki hani ekonomik kriz var. Ama dünya genelinde yükseliş olduğu için bütün ülkeleri ne kadar etkiliyorsa bizi de o kadar etkiliyor. Ekonomik kriz olmuş olsa şu an 600 milyara, 700 milyara daire satılıyor. Örnek vereyim, fiyatlar yükseliyor, insana gelip alım yapıyor.